Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz çetrefilli bir meseleyi konuşacağız. Hayat hepimizi inişli çıkışlı yollardan geçiriyor. Bazen öyle zor durumlarla karşılaşıyoruz ki ne yapacağımızı, nasıl davranacağımızı bilemiyoruz. Ben de tam olarak böyle bir durumun içindeyim. İki yıl önce dul ve çocuklu bir adamla evlendim. Evlilik zaten kendi içinde bir mücadele, bir yolculuk. Fakat eşim eski eşinin evinden bir türlü elini eteğini çekemiyor. Daha nişanlıyken bile oğlunu eski eşine götürürken o eve torbalarla alışveriş yapardı. Bu durum beni hep rahatsız etti. Tartışmalar, kavgalar derken vazgeçirmiştim. Ama bu bayram öğrendim ki eski eşinin evine kurban kesmiş. Üstelik bana söz vermişti. Asla böyle bir şey yapmayacağım demişti. Her seferinde tek bahanesi oğlu. Ne yaparsa yapsın sürekli oğlunu öne sürüyor. Artık bıktım, yoruldum. Siz olsanız ne yapardınız? Eşinizin eski eşine kurban kesmesine göz yumar mıydınız? Çıldıracağım, mahvoldum resmen. Ağlamaktan gözümün yaşı kurudu. Oğlan zaten on gün bizimle kaldı. Üstelik bizim evde ete bile ağzını sürmüyor. Yese bile ona mı düştü o eve kurban kesmek? Bu durum beni gerçekten çok üzdü. Ne yapacağımı, kime güveneceğimi şaşırdım. Eşime güvenmek istiyorum ama bu güveni nasıl yeniden kazanabilirim? Sizden bu konuda tavsiye ve destek bekliyorum. Hayat bazen gerçekten zor ve karmaşık olabiliyor. Belki de bu hikayeyi paylaşarak benzer yollardan geçenlere bir nebze olsun ışık tutabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi ve önerilerinizi benimle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.